Ne yaptım burada? Yakıtı kestim. Kesince ne oldu? Bir silindire düştüğünden dolayı çalışmamak. Ama üç silindirde aynı bu şekilde böyle bir şey olursa nasıl çalışır? Böyle sallana sallana çalışır bu makine. Şöyle çalışır. Bak böyle şöyle çalışır.
Ama çalışır yani.
Çalışır yani. Ama çalışır. Ama verim alamazsınız. Kaç beygir alırsınız? Diyelim ki otuz beygirde yirmi beygir alırsınız.
Da, daha sallanır. O bir yere gidene kadar mı kullanırız yani?
Bir yere gidene kadar beklesin.
Ha, bir yere kadar yani kendinizi denizin ortasından limana, işte marinaya atana kadar sizi kurtarır.
İlk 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 şey ilk çalıştırmada zorlanırsınız.
Bir daha çalıştırın Mehmet.
Diyelim ki üç silindirli bir makinenin tek silindiri yoksa, bozuksa vesaire falan ya da başka sorunu varsa ilk çalıştırmada zorlanırsınız.
Bir daha aç. Bas. Bak şöyle çalışır. Böyle çalışır.
Hangisi olduğunu anlamak mümkün değil ama değil mi?
Onu anlayamazsın.
Dışarıda.
Yani onu işte dediğim gibi enjektörleri sökmeniz lazım falan, böyle bir takım şeylerine yapmanız lazım. Başka da bir şey yok.
Bu normal şey.
Bu normal. Zaten enjektör çalışmadığınız şeyden de anladınız. Yüksek devire verdiniz. Rolantiye düşürdüğünüz zaman böyle bu makine aptal çalışır. Bakın şimdi ne kadar güzel çalışıyor. Ama tek silindir yapalım şöyle. Biraz açtım. Bu aptal aptal çalışır. Böyle öyle bir çalışır ki sanki kendini toparlayamayacak, stop edecekmiş gibi çalışır. Bakın şöyle yapalım. Böyle bir ses yapar. Gördünüz mü?
Bak.
O yapıyor, kapatıyor.
Nerede? Onu anlatacak.
Bidonun içinden su alıyor şu anda.
Su var orada. Oradan su alıyor.
Oradan alıyor. Sistem şu anda yani denizdeki sistemin aynısı şu anda da çalışıyor.
Aynı mı? Tabii tabii.
Aynı şu anda denizdeki makinenin sistemi aynı. Bu da zaten şanzıman. Gördüğünüz gibi.
Kesme.
Viteste şu anda.
Orada deniz suyu var. Denizden su, deniz suyu getiriyor buraya, Ankara'ya. Denizi taşıdı.
Şu görmüş olduğunuz hava filtresi. Şu.
Hava alıyor.
Evet, buradan hava, hava çekiyor.
Bunu kapatırsak stop eder değil mi o da?
Tabii stop eder. Evet. Şuralarda stop. Burada stop bu.
Mazotlu motorlarda sadece mazotu keserek istop ettiriyorsunuz.
Evet. Mazotlu motorlarda stop ederek sadece yakıtı kesiyorsunuz.
Başka türlü istop etmiyorsunuz motor. Ya yakıt bitecek, istop edeceksin ya da kendi keseceksin.
Yakıtın e, ön, önünü kesiyorsunuz.
Benzini de nasıl stop ediyorsun?
Benzinde elektrik keser.
Elektriği.
Arabada da mı aynı mantık var?
Öyle.
Evet.
Ma- mazotlu ama benzinli arabalarda
Benzinli arabada
Benzinli
elektriği kesiyorsun.
elektrik.
arabalarda da aynı mantık öyle mi?
Tabii.
Sürekli ateş veriyor, doğru.
Şu, evet bu gaz kolu.
Biraz evvel kapattım.
Şu stop.
Sadece stop.
Evet.
Peki şimdi bu modern benzinli arabalarda buji yok.
Sadece stopa yarıyor. Başka bir işe yaramıyor.
Onlar neyle yapıyor? Ne yapıyor?
Benzinli araba olmaz.
Öyle mi? Ha, yapılmıyor.
Dizellerde oluyor.
Enjektörlü oluyor.
Ee, İkincisi e, her tekneyle seyre çıkmadan önce özellikle suyuna ve yağını kontrol edeceksiniz. Çok uzun bir seyre gittiğiniz zaman da mesela diyelim ki bir on saat, on beş saat bir seyre gittiniz, limanda durdunuz, tekrar yağını suyunu kontrol etmenizde fayda var. Çünkü yolda giderken makinenin ne yapacağını kimse bilemezsiniz. O yüzden her seferinde yağını ve suyunuzu kontrol.
Bunun suyunu nereden koyuyoruz?
Bu deniz suyu soğutmalı.
Nereden?
Bu kendisi soğutuyor. Denizden alıp da
Ha, tatlı suyunu nereden koyuyoruz?
Bunu da şimdi, onları şimdi konuşacağız.
bunun tatlısı yok bunda.
Dur, soğutma
O öbür
Ha, tamam.
sistemine daha gelmedik.
tarafta. Bu sadece deniz suyu soğutmalı. Bu denizden alıyor, kendisini deniz suyuyla soğutuyor.
Bir motorun e, ömrü ne kadardır?
Ya
O kullanıcı, kullanıcıya bağlı.
Çalışma saatiyle de, deniz motoru.
Kullanıcıya bağlı.
Yani e, normal bir kullanıcı için kaç?
En az on bin saat. on bin saat kullanırsınız.
on bin saat.
Evet.
Yani beş altı bin saatte ama zaten bu makine...
Yani bir tekne alırken bunun efendim e, hani yelken teknede motora bakılmaz derler ama gene de motor saatinin kaç saatte olması lazım?
Evet.
on bin saat dediğine göre herhalde.
Yok yani beş altı bin saatte o artık eski bir makinedir yani.
beş, beş, yani beş.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ama, ama on bin saatte kullananlar var.
Ha, o motor.
Ama tabii üzerinde, gözü üzerinizde olursa böyle.
Evet.
Bakacaksın.
beş altı bin saati nasıl anlıyorsun?
Olursa tabii
Var mı onun sayıcı mı?
Takometresinde yazıyor tabii.
sayacı var şurada.
Motor saati diye bir şey yok.
Şurada görüyorsunuz.
Yazar olur. Kaç saat.
Böyle bir saati vardı şurada.
Onu da şey yapıyorlar değil mi? Saat sıfırlama falan oluyordur onda da.
Bu hangi durumlarda hava yapabiliyor?
O bizim sivit.
Bir depo boşalacak.
Bir e, depo boşaldı.
Teknik konularda.
Tekne yelken motor gidiyorsunuz.
Ama bu, bu eğitimden sonra
Yan yattı. Yan yattığı zaman zaten
Yan gider.
mekanisyenim der geçer ya.
depodaki yakıt işte sancaktan iskeleye doğru kayacağından dolayı
Bir daha branda kullanamazsın.
Orada hava yapacak.
alıcının ağzındaki gelmediği zaman hemen hava yapar. İki, e, su geldiği zaman stop eder makine. O zaman da zaten yine hava yapmış olur.
Bir de
Bu yelken motor giderken olur öyle mi? Hani çalışmayan bir motora bir şey olmaz.
Yok tabi tabi tabi. Ama tabii canım.
depoya e, su ayrıştırıcı var ya, depoya su niye giriyor?
Evet. Şimdi şöyle e, yakıtı yakıt depodan geldiği zaman tekrar geriye şey gidiyor, sıcak gidiyor.
Birazdan itiraf edeceğim. Geri gelelim.
Orada bir buharlaşma oluyor.
Ha, buhar o.
Buharlaşma olan dolayı, orada terlemeden dolayı bir miktar şey yapıyor. Bir de ortamın sıcaklığı soğukluğu var ya, kendisi bünyesi yapıyor.
Yani motorun kaç
O yüzden. Bir de aldığınız yakıt tabii Yunan adalarından bir yakıt alırsanız yüzde yetmişi su verip yüzde otuzu da mazot verilen de görüyoruz zaten Yunan adalarında.
E o ufacık separatör yetmeyebilir öyle şey.
Bir de yetmiyor zaten.
O zaman
Yet, yetmediğinden dolayı işte o bu sorunları yaşıyorsunuz. Yani yakıtta su oluyor, stop ediyor makine.
e, separatör doluyor mu yani o?
Duman yapıyor.
Ne oluyor?
Doluyor.
Doluyor, boşaltılıyor mu?
Evet, zaten dolduğu zaman da şu e, bazı teknelerde şu camlı separatör yok, göremiyorsunuz yakıtı.
Göstereceksin.
E, altı e, demir olanlar var. Yani şu şekilde şu renkli olanlar, metal olanlar var. Ama bizim tercihimiz hep böyle camlı olması ki e, kullanıcı da icaba baktığı zaman şöyle mazot mu var, su mu var görebilirsiniz diye. İşte o suyu gördüğünüz altta şöyle altında bir tane tapası var. Şöyle gevşetiyorsunuz şöyle.
Bu mazot herhalde değil mi?
Buradan, burada tabii bu temiz mazot. Yani görülsün diye. Buradan böyle Mazot akıyor. Şöyle.
Su olduğu zaman aşağıda olur.
Su aşağıda olur zaten rengi de çok, çok değişik olur.
Su aşağıda oluyor.
Evet.
Kahverengi gibi böyle de, de, deniz suyu mazota girdiği zaman böyle kahverengili gibi bir şey yapıyor.
Pis.
Zaten o şekilde de anlarsınız. Yani e, ay, en azından ayda bir sefer, yirmi günde bir sefer şu separatöre bakmanızda büyük fayda var.
Ama separatörü o işte daracık alanda e, görebilme imkanı da çok zor oluyor.
Yani işte biraz e, beceri, beceri lazım yani.
Toplum kapalı.
Havası hareketler yapıp şöyle.
Göz lazım.
Yani ama çoğunlukla kolay görülecek yerlere konuluyor. Bunlar ki evet. Yani insanlar
Şimdi on altı,
Bu bundaki separatör nerede şu anda? Onu, şu anda pozisyonu nerede?
şimdi ya yok, motorun üzerinde değil bu.
Motorun üstünde değil ki.
Bu ayrı bir yerde.
Bu mazot deposu
Makinenin
Mazot deposunun
depoyla çıkışında.
deposunun çıkışında bu.
çıkışında. Deponun çıkışında. Mazot deposunun çıkışında.
Mazot deposunun çıkışında bu.
E ben motorcu değilim.
Şu mazot deposunun çıkışında, yani orada görünüyor, gösteriyor ya.
Tamam öğrenin.
Göstermiştiniz hocam.
Evet, aşağıda orada. Ee, makinenin kendi bünyesindeki filtre de şöyle oluyor. Bir de oradaki gibi oluyor. Görüyorsunuz. Zaten yazar üzerinde.
Hocam dedi değil mi? Hocam dedi. Burada hoca yok, ustam diyeceksin.
Hoca camide.
O bilmez öyle ayrıntıları ya. O nereden bilsin böyle ayrıntıları?
Ne yapıyorsun parlak çocuk?
Oğlum çocuk sanayiye ilk defa gel. Korka korka gelmiş. Sanayi.
Hayatımız sanayide geçiyor.
Evet.
Biz de böyle bir şey geldi başımıza. İşte ne bileyim içine mazot koyalım derken
Buraları sil.
Su koydunuz.
Benzin koyduk.
Evet.
Normal benzin.
Evet.
Bir bardak kadar koyduk.
Bir şey olmaz.
Ondan sonra Yanmar'ı aradık. Dedi ki Yanmar, işte dedi bütün içerisindeki dedi mazotu boşaltın.
Evet.
Ondan sonra e, tekrar içine birazcık daha mazot koyun, azıcık daha karıştırın.
Evet.
Onu da boşaltın. Sonra mazot koyun. Biz de bütün kırk litre mazotu
Ne kadar? Ne
Benzin değil, yağ
boşalttık.
kadar benzin koydunuz?
koymuşsunuz.
Bir bardak.
Hiçbir şey olmaz.
Benzin mi koydunuz, yağ mı koydunuz?
Benzin koyduk.
Benzin.
Hiçbir şey olmaz.
Hmm. Dedi patlar.
Ben bir depoya bir depoya bir bidon benzin koyulup makine çalışıyor ama gaz yemiyor.
Hmm.
Biraz avanslı çalışıyor.
Yani öyle bir çalışıyor ki çalışıyor ama gaz yemiyor makine. Çünkü neden? Gelen uçtuğundan dolayı gidiyor. Çalışıyor. Çalışıyor ama.
Ya sonuçta o bu uçuş gidecek.
Hiçbir şey olmaz. Yani sen yüz litrenin içinde şu kadarcık benzin koymuşsun hiçbir şey olmaz. Şu kadarcık yağ koymuşsun, bir litre yağ koymuşsun gene bir şey olmaz.
Şey dedi, o servisteki adam da dedi ki işte dedi bu dedi ani yoğunlaşır motorun içerisinde motoru patlatabilir.
Hiçbir şey olmaz.
İyi de e, teknede benzinle gezecek ki kardeşim.
Şey dingilin benzini ya.
Bu arkadaş burada değil şu an.
Onu koyacağız derken evet.
Ömer, Ömerciğim, bizim arkadaşları tanıyor musun sen?
Biz gittik. Yol yaptık. Yol yaptıktan sonra suyuna yağına baktık.
Evet. Evet.
Gel tanıştırayım ben seni.
Yağı azalmış.
Evet.
Gel gel.
Tamamladık. E niye azalmıştır?
Evet.
Mesela on altı saatten sonra gider gider azaldıysa bir şeyden şüphelenelim mi?
Şimdi şimdi şöyle bir şey var. Her dizel e, makine bir miktar yağ yakar. Bu şu şekilde yakar. E, tekneyle çok sert havaya girdiğiniz zaman Tekne, e, makine tekne itme gücünden ağırlaştığından dolayı çok yanma olacak, çok yakıt isteyecek tekne.
Celal,
O bir, bir anda yanar. Yani yakar. Ama ne kadar yakar? Diyelim ki üç litrede iki yüz elli gram yakar. Ama yakar yani sonuçta. Her makine yakar. Yani makinenin yağ yakmıyor diyen yalan söyler. Yakar ama siz onu anlayamazsınız. Diyelim ki e, yüz saatte elli gram yakar ama siz onun farkına varamazsınız.
Ama zorlanırsa bu on altı saatlik yolda iyi hava varsa, zorladıysa tamamlamamız gerekir.
Tabii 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 tabii. Çok zorlarsınız, çok zorlarsınız. Yani çok sert, evet, çok sert havada.
O zaman bir şey yapmayalım deriz, tamamlarız.
Tamamlarsınız.
Ama hep bu zorlanmadan da yine oluyorsa
Evet. O zaman e, şeye bakacaksınız. Yani bu makinede kompresyon düşüklüğü var. Ona bir bakmanızda <clears throat> fayda var. Yani sekmanlarda siz hiçbir şey yok.
bizim bizim yapabileceğimiz bir şey olur mu yolda?
Yok, hiçbir şey yapamazsınız abi.
Olmaz.
Şimdi mazot hava yapıyor dedik ya, şöyle bir kural var mı?
Evet.
Ben şey olarak bilmiyorum. İşte atıyorum yirmi derecede tekne giderken hava yapar, otuz derecede öyle bir şey yok.
Yok, yok. Yok. Yani teknenizdeki yakıt deposu dolu olduğu sürece ya, istersen yüz derece yatırın yine
Tamamen tesadüfi.
O yirmi derece meselesi şu, onu sonradan anlatacağız.
yapın.
Yani özellikle şey için, yani filtre için. Ee, özellikle şey olursa, yani mesela yelkenli bir seyirdeyiz. Aynı zamanda motorumuzu da çalıştırıyoruz. Çoğunlukla da ağır denizler söz konusuysa motor yan yattığında, pervane sistemleri döndüğünde, birazdan geleceğiz o konuya, bütün yük kulaklara biniyor. Bu makineler normalde düz çalışmak için belli oranda dizayn edilmiş. Gerçi şimdi yelkenli teknelerde artık eskisi gibi hani yağlanmayla ilgili çok fazla bir sorun yok. Eski makinelerde pistonlar da yağlanmayacağı için falan zararlı deniliyordu.
Evet.
Ama şimdi bizim aslında şeyimiz şu: yirmi derece yan yatan bir yelkenli tekne zaten rüzgarla gidiyordur. Siz zaten rüzgarla gidiyorsanız, özellikle ağır denizler, dalgalar söz konusuysa, işte bu hem mazot sistemleri, hem makinenin şeyi, hem de pervanen de tam devirde çalışıyor. Bütün yük kulaklara vesaire bineceği için daha büyük mekanik sorunlarla karşılaşma, motorunu kapat, yelkenden git. Gideceğin yere yelkenden git. O yirmi derece mantığı oradan geliyor.
Başka soracağım?
Bir de hani anlık değil de e, uzun süreli e, yatıp yatarsa tekne herhalde hava yapıyor değil mi? Bir defa tekne ters dalga yedi, bir şey oldu.
Yok. Ya o şeyde zaten ya deponuzda yakıt olduğu sürece istediğiniz kadar yatırın.
O anda hemen hava mı yapacak?
Yani çok az olmadığı sürece. Diyelim ki deponuz kaç litre? yüz litre. E kaldı orada on litre. O zaman zaten siz onu yatırsanız da yatırmasanız da bir şekilde o hava yapacaktır.
Bu yakıt azalınca emiş yapan yer boşa
Evet.
Yani
Boşa çıkıyor.
çıkıp hava çekiyor.
Evet.
hava hava çekiyor, evet.
Evet. Çünkü neden? E, tam emiş hortumu ağzı diyelim deponun tam sıfırından çekmiyor.
Evet.
Biraz yüksekte.
beş santim on santim yukarısından çektiğinden dolayı.
Evet. Bir de bir de tabii o var. Tortular da var. Dipte hep kalıyor tortular.
Yani pislik var.
Anlık olarak hani böyle yapıyor ya.
Anlık olmaz zaten.
Ya anlık olmaz.
İlk baş iki tane fil, iki,
Anlık olmaz. Mevcut mazot yeter.
Evet tabii.
iki tane filtreniz her zaman dolu.
Ya zaten bir de şey olur.
Filtrenin içinde var. O kadar çok hava yaptıracaksınız ki içeride
Anlıkta
Çalıştır.
bitecek.
e, anlık, anlıkta da şey
Çalıştır.
Hava yaptıralım.
olmaz.
Çalıştır.
Anlıkta ha yok.
Çalıştır, hava yaptıralım.
Bak bir çalıştır, hava yaptırın.
Anlıkta da şöyledir. Deponun içinde bölmeler vardır. Zaten buradaki yakıt bu tarafa geçene kadar siz zaten bu tarafa dönersiniz. Ama hep böyle giderseniz, hep sancak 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 giderseniz e, buradaki yakıt ne olacak?
Ha, uzun süreli olursa ancak.
Tabii.
Anca öyle. Öbür türlü zaten ne olacak?
Bir hava aldırsanız
Bir, bir çalıştıralım, hava yaptırmaya çalışalım.
Hava yok.
Kaldır onu şimdi çalışsın.
Tamam mısın?
Bir dakika dur. Çalıştırmadı.
Ne istedin?
Al.
Bir dakika sen şeyi çek abi. O emiş çek, emiş çek.
Dur şimdi.
Yok, biraz çalışsın onu koysun.
Emiş. He, çalıştıracağız, çalıştıracağız.
Yok, çalışır var içinde zaten ya.
Şimdi mazot depodan hiç mazot gelmiyor, tamam mı? Bu emiş değil mi?
Şimdi mazot şeyini kapattı. Yani şey, bu depomuzdan çektik hortumu.
Bu emiş.
Tamam.
Tamam mısın?
Tamam abi. Bas. Dur dur şanzımanla ya biraz daha
Vitesi boşalsın.
Tamam. Yerli üstte çek abi.
Oradan da emer mi? Yok. Şu anda hiç mazot almıyor.
Yani siz sordunuz ya çabuk olur mu diye. Bakın şu anda çektik. Mazot hiç almıyor. Hala hava alıyor. Ki normalde filtre var, separatör var.
Hava emiyor.
Onları çekip nerede bitecek? Bayağı zor.
O zaman uzun süreli yapacak gider.
E tabi. Bir de tam yol verdi.
Evet. Çok uzun süre yani bakın kaç dakika çalışacak tekne böyle göreceksiniz.
Yani böyle bir hava almak da çok kolay bir şey değil canım ya.
Şey,
Yok, bu almıyor, bayağı ilaçlı.
acayip ya bu havayla çalışıyor galiba. Japonlar yapmış abi. Kendine.
Amma hava yapmış ya.
Çok hava yapmış.
Tabii emiş bu hortumu dolduracaksınız daha o hatta kadar gelecek, oradan da taşıracak.
Tabii hap ne kadar uzun olursa o kadar temiz.
Ki küçücük bir pompayla yapıyoruz şu anda.
Tamam. Şimdi havasını aldık.
Evet. Şimdi çalıştıralım bakalım çalışacak mı?
Şimdi havasını aldıktan sonra tabii ki her seferde ne dedik?
Ne yapacağız? Dur.
Boşta tam gaz yapıp bir seferde makinenin almasını
Sağ olun.
Biraz daha oradan basacaksın mı?
sağlamanız için yok basılı zaten.
Boşta tam gaz ha.
Evet, boşta tam gaz yapıp şöyle.
Bunu atlamış.
Tamam. Şimdi ne var?
Başka?
Şeyler. Mazotla ilgili bu kadar.
Mazotla ilgili soru aklınıza gelen şeyler
Var mı?
Bir şey olarak kullanabilir miyiz?
varsa sorun arkadaşlar.
Diyelim ki stop düğmemizde bir sorun var. Hani mazotu kesemiyoruz.
Kapatıyoruz.
Su mazot karışımı
Havayı kapattık.
Stop eder. Biraz zor olur ama.
olduğu zaman hocam
Biraz zor olur.
Onun yerine mazot hortumu sökmek daha kolay.
Niye gibi?
Yani
Buradaki burayı
Separat.
genellikle dediğiniz çok doğru.
kapattığınız zaman enjektörü de asılır.
Konuyor.
Yani şeye yağ basılır.
Güzel deposu konuyor.
Şeye konuyor.
Kompresör iyi devreye Hem
Makinenin kendi bünyesine konuyor.
Hayır, depoya.
pompayı yani enjektörü çalıştırır hem de
Depoya kim koyuyor? Siz.
Bazı genç arkadaşlar
He.
yağ bastırır yukarı.
yapıyor.
O zaman şöyle yapacaksınız.
Bu çok iyi bir yöntem.
Yani koyduğunuz miktar bağlı.
Şans yapıyor yani.
Koyduğunuz miktar kadar ne kadar koydunuz diyelim ki yani bir kova koydunuzsa o zaman yakıtı komple atacaksınız.
Mazotla değil. Eski Amerikan makinalarında
Evet.
Miktar sınırı nedir onun?
Yani bir bardak döküldüyse bir şey olmaz.
Separatörün hacmiyle alakalı değil mi?
Bir de mazotun içinde bir yerden aldık.
Ya
Çok bir pislik var. Yani işte böyle ufak demir parçaları bilmem neler falan filan tortular var.
Onun için klapesi vardır onun hava klapayı
Onu e, temizleyeceğimiz bir yer var mı?
ya
Bir yerleri tıkar herhalde.
kapatıyorsunuz.
tabii o ya onun
Ondan nasıl şüpheleniriz? Bir pislik tıkamıştır şurayı, şurayı temizleyelim dediğimiz yer neresidir burada makinede?
şeyde zaten o filtreye geliyor. O separatörü gösterdiğim şu filtre var ya.
On numara yer. İnce on numara yağla direkt çalışır.
Şunun altında görürsünüz zaten o pislikleri.
Hiç sorun
Orada mı kalır? Daha ileri gitmez mi?
Ya gider ama çok burası
Numara değil.
Tabii onlar biraz daha kalın.
dolarsa böyle, aşırı dolarsa, aşırı dolarsa gider tabii.
Aşırı dolarsa, dolmazsa gitmez.
Yani o pisliğe bağlı motorun çalışmaması diye bir durum olmaz yani.
Gitmez tabii. Ya çalışır ama şey çalışır, dengesiz çalışır. Gaz yemez, duman yapar.
Ha. Onu sordum.
Yani o zaman işte bunları hepsi, bunları değiştireceksiniz.
Peki ne yaparız o zaman? Bunu temizledik.
Şu, şu aradaki parçayı, filtreyi.
Şu Mehmet'in verdiği bir filtre vardı.
Bir de şuradaki filtreyle ilgili bir problem olabiliyor mu?
Değil mi?
Veya ne? Ya şimdi şöyle bir şey. Eğer burada çok pislik gelirse, çok aşırı pislik gelirse buradan geçip de burada kalır.
Acil durum.
Anladın mı?
O zaman onu biz açabilir miyiz?
Hangisini?
Onu biz temizleyebilir miyiz?
Bu da değişecek. Değişecek.
Değişecek.
Temizleme yok bu filtrelerde.
Öyle mi?
Değişme var.
Bunu mesela uzun seyahatlerde yedi olur mu teknede? Olması lazım mı?
Tabii olması lazım. Yani bütün e, filtre sistemi, kayış sistemi, impeller sisteminin teknede yedi olması lazım.
Yedeği.
Ha bir de impeller'ın
Anlatacak onu.
Tabii anlatacağız
daha
Ama uzun vadede tabii
onları.
Bunlar var mı yani bizde?
şeyler var. Filtreleri var.
Hı.
Yedek.
Ya şunu söküp yerine takabilir.
Elemanları vardır. Yani şu şuradaki
Filtresi var. Göstersin.
Anladım anladım. Temizlik yok. Çıkarıp açacağım da.
Camı değil de. Evet. Temizlik yok.
şunlar, bunlar böyle değişik değişik yakıt
Aynen öyle.
Ha ben onu kastediyorum.
filtreleri.
Yani bunlar var.
Evet tamam.
Bunları takıyorsun.
Şu işte
O bütün aparatı çıkarmıyorsun.
Yok.
Söküp
separ dediğimiz
Söküp onu koyuyorsun.
filtreyi çıkarıp bunu koyuyorsun.
Evet. Bu filtreyi takıyorsun.
filtre.
Şu, o büyük şuna takılan.
Kanlı
Ha, buna
Değil mi?
yapıyorum ben.
takılan böyle bir filtre.
Şuna, şuna takılan.
Ona ya şimdi e, tekne yanmar varsa yanmarın da değişik filtreleri var.
Fark etmez ki ya.
Kimisinde böyle bir filtre çıkıyor. Kimisinde oradaki gibi filtre çıkıyor.
Ya anlaşıldı ya.
Zaten üzerlerinde yazar. Motorun filtresi diye, yanmarın motorun filtresi veya Volvo'nun motorun filtresi diye. Ama bunlar e,
O filtreyi iç, iç, o içine koyuyoruz bunu. Bu, bunu komple değişmiyoruz değil mi? İçine mi bir parça koyuyoruz?
yok, bunun da içine, evet bunun da içine konuyor.
İçine bir şey koyuyoruz.
İçi, içi de konuyor. Şimdi bunlar da değişik.
Değişik şekilde filtreler.
Filit, yani separ filtre bunlar da. Yani hepsinin değişik değişik filtre elemanları var. Bunun da içinin filtresi var.
İki çeşit var. Bir kağıt tipi olanlar, bir haznenin içine girenler, bir de haznenin içinde girmeyenler var.
Evet. Evet.
Var mı burada haznenin içinde? Kendi Ha.
Var var.
Şu şey, bu şeyin üstünde, Volvo'nun üstünde.
Yani yağ filtresi gibi gözüken de var.
Bak bak Volvo'nun üstünde.
Evet. Şu, bak burada. Şu. Yani bu şu.
Buraya gir. Bu da mazot filtresi.
Bu da mazot filtresi.
Komple.
Yani şu Volvo'nun mazot filtresi şu.
Ha. Şurada o
Direkt söküp
Evet.
Bunu
yenisini koy.
yan takılan.
Evet.
söküp yenisini tak.
Bunu.
Bazıları ekonomik olsun diye daha önce bu pahalı.
Çok daha kolay.
Bunun içine kağıt koyuyorsunuz.
Tabii tabii.
Bunun içinde de kağıt var.
Mazotun Evet.
İçindeki gözüküyor.
Tam kağıt değil, onun bir sürü reçinesi, bir sürü şeysi.
İçinde asite parçaları falan filan da var içinde. Onu tabii bunu kimse şey yapmamıza imkan yok.
Ya.
Sanki hava filtresi gibi duruyor değil mi?
Yani içinde işte çok ince kağıt parçalar olduğundan dolayı oradan gözeneklerinden geçemiyor.
Onun özelliktedir.
Onu mazot mazot parçalayamıyor. Düşünün, mazotu normalde herhangi bir kağıt koyun, mazot bir süre sonra eritir.
Alıyor tuzlu suyu, tamam, bir impeller, bir pompa vasıtasıyla, tamam, tulumba vasıtasıyla direkt olarak bu makinede olduğu gibi direkt olarak motorun içerisinden dolaştırıyor, şey yapıyor ve ısınan yağı ve motorun işte diğer unsurlarını, elemanlarını soğutuyor. Deniz suyuyla soğutuyor ve de egzozdan o su bir şekilde atılıyor. Bizim arabalarda da kullandığımız gibi üstten tatlı su ve antifriz karışımı ya da bazen sadece antifriz koyduğumuz e, makinalarda ise indirekt soğutma tabir ettiğimiz bir pompa vasıtasıyla deniz suyu alınıyor, kulerin içinden geçiyor. Bu kulerde tatlı suyla deniz suyu birbirine karışmıyor. Tatlı su motorun içerisinde soğuttuktan sonra kendi devri daim bilen bütün motor içerisinde onun bir, bir, bir rotası var.